Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Bugün Buğra ile beraber ne oynuyorduk kanka?
Lucky Block Adaları Skyblock.
Aynen.
Birinci bölüm. Aa, pardon.
Aa!
<laughs> Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Buğra niye bana vuruyorsun? Ellerim yukarıda kaldı.
<laughs> Elleri yukarıda kaldı. Çok iyi gözüküyor.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Şimdi gençler buradaki eşyalarımızı söylüyorum.
Söyle kanka.
Altın kasma, meşe fidanı, altmış dört toprak, su kovası, lav kovası ve altmış dört tane taş. Bu arada bunları biz koymadık, kendiliğinden şey, haritanın yapımcısı koydu.
Bu arada ben sandığı açamıyorum.
Dır. O zaman bug'ı çözmemiz lazım. Böyle.
<laughs>
<laughs> Dişler harbiden çözülüyormuş.
Oğlum ne aynen. Hadi kıralım artık ya.
Bir el, bir dokun. Sandığa tekrar.
Oğlum açılmıyor lan. Envanterim de açılmıyor.
Neyse boşver. Bu arada genç kabostan kanka şey eşyalar bende kalsın, kabostan jeneratör yaparız.
Evet hadi kıralım.
Yani eşyalar bende kalsın dediğim patlarsa falan şimdi T N T çıkar. Bizim şansımız. Bra.
Bre. Tamam ben kır...
Daha yeni başladım. Adam affı olmasın be.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buğra buraları kapladı blokla.
Bismillah. Birinci şans bloğu.
Kırdı ve kola çıktı.
Ne çıktı? Hayır. Boş kova.
Aynen boş kola.
Bra.
Bakalım ben de kırıyorum. Gül çıktı bana.
Aa Mert, bu ilanım olsun Mert. Benimle evlenir misin?
Evlenirim kankam.
O zaman yürü git.
Ya yapma oğlum ya.
İşte gidiyorum.
Rum bir şey.
Bu bu çıktı. Zil çıktı.
Kırıyorum kanka, birazcık ben de kırayım.
O, o ne?
Y- bu ne?
O ne?
Yunalı geldi.
Yok yok koyma onu. Git çimenleri koy. Ne çıktı?
Aa pasta geldi.
Aa, gel kanka burayı koy yeriz. Hepimize çıkarsa.
Oha bu ne lan?
Ha o kanka nakarat meyvesi. Onu yiyince ısınıyorsun yapıyor.
Ana koro meyvesi geldi.
Aa kanka çıktı geldi, şansımıza bak.
Bakalım. Oğlum bu ne lan, mürekkep kesesi geldi.
Bakalım. Eee mürekkep geldi.
Oğlum hiçbir şey gelmiyor lan şansıma benim.
Ne?
Hiç güzel şey gelmiyor şansıma.
Uy, büyülü altın elma çıktı bana.
Ben de kaptım, ben kaptım. Ben kaptım.
Gül çıktı ya.
Bu Burak sesim geliyor değil mi?
Gelincik. Evet evet.
Oğlum altın elmam bana geldi, bir de iki tane mürekkep kesesi çıktı.
Ben direkt hepsini kırıyorum. Şimdi baktım. Üç uçlu mızrak çıktı. Üç uçlu mızrak.
Tek T N T çıktı. Bana T N T çıktı. Ne çıktı lan?
Allah bismillah.
Slime balçık bloğu şey çıktı. Başka ne çıktı?
Elektro, elektro çıktı.
Ha siktir.
Elektro çıktı.
Oha. Oğlum ne kadar şanslısın. O nasıl edit lan?
Kostümü kanka.
Çok güzel.
Tam oyun bitince oynuyoruz.
Şöyle kıralım.
Altın blok çıktı. Bir tane.
Oğlum bana hiç güzel şeyler çıkmıyor ya. O elmas kazma geldi. Elmas kazma geldi, bu güzel.
Bu arada biraz gerici düşecek, düşecek gibi hissediyorum ha.
Sonra kitap geldi.
Aa, it çıktı.
Bak başka ne gelecek bakalım. Ate kamp ateşi geldi.
Gereksiz şeyler çıkıyor. Fark et.
Bal. Buğra bu arada bir şey diyeceğim kanka.
Efendim.
Oy yaylı tüfek geldi. Senin altın elman bana geldi bu arada.
Biliyorum.
Ha, tecrübe iksiri geldi. Gel gel.
Tahta çapa. Tahta çapa.
Buğra gel.
Aa, bu ne? O ne lan?
Buğra. Gel kanka, tecrübe iksiri geldi. Atayım sana.
Dursana bir kanka. Bir tane yumurta çıktı ama oyunda olmayan bir yumurta. Herhalde modla geldi.
Kanka kusura bakma, kendime attım şeyi, tecrübeyi.
Normalde.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Ee, bir tane yumurta çıktı. Modla geldi.
Tamam, kırmaya devam ediyorum. Oğlum hep mürekkep kesesi çıkıyor lan.
Ha, vallahi.
Bakalım. Oğlum hiç sadece yaylı tüfek en iyi, bir de kazma.
Demir pantolon çıktı.
Bana da şey çıktı. Deri pantolon çıktı.
Evet, bana da çıktı. Ölümsüzlük totemi çıktı.
Oha. Oğlum sen çok şanslısın lan.
Ben çok şanslıyım abi.
Oğlum bana hiç güzel şeyler çıkmıyor. Bana aa, kask geldi. Nasıl kask bu? Kaplumbağa kabuğu geldi bana da. Kafama takıyorum.
Ha, iyi.
Oğlum elitten çok güzel senin ya.
Vallahi de yani kıskan. <laughs>
Elmas blok geldi lan.
Oha. Evet, şanslısın değil mi? Allah Allah.
Elmas cevheri geldi. Bloğu gelmemiş.
Elmas kılıç ve altın pantolon gel.
Oğlum sen çok şanslısın. Kek geldi yine.
Altın pantolon. Kanka al altın pantolonu. Al. Ya.
Oy.
Ya sen şansımıza da böyle gelmez demek. Şey, yağmur başlamasın. Karpuz güzel halı ne alaka abi?
Altın pantolon.
Bu arada bir kısmı merdiven bırak çünkü çıkmamız için. Ölümsüzlük totemi çıktı, gel ben.
Ver kanka.
Sandık çıkarsa iyi olur. Çünkü yer kalmadı. Ben ağacı ektim kanka.
Oğlum bana çok kötü eşyalar geliyor ya. Anam ne olur.
Burada sandık.
Ha. E, zincir zırh geldi.
Bana da zincir bot geldi.
Zincir kask geldi bana da. Tamam.
Demir, demir pantolon geldi, al. Demir pantolon daha iyidir altında.
Ver kanka.
Demir geldi. Ateş geldi. Büyü masası geldi. Fişek geldi.
Ne geldi?
Elektriği uçak aşağı düşerken.
Bura lan ben böyle şans görmedim abi.
Güzel demir kaskım oldu.
Evet.
Burak kaskın var mı senin?
Kanka elmas kılıç
Burak gel sana kask vereceğim gel. Bekle ha.
bir tane ver.
Al kanka.
Güzel. Bu arada ben full set oldum.
O Ender Pearl çıktı çok güzel.
Bu arada bende bir tane şey var. Aa.
O elmas kılıç çıkmış.
Evet ben verdim ben verdim.
Ha sen mi verdin? Ben de dedim nereden geldi bu? <laughs> Gereksiz eşyaları atıyorum.
Ateş atmıyorum. Kamp ateşini atmıyorum.
Yaylı tüfek alalım bunu. Tamam.
Oğlum bir sürü gereksiz şey çıktı. Gelin çıkmıyor ha. <laughs> Demir pantolon hep çıkmıyor ya.
Bu arada bazıları neden boş geliyor biliyor musun? Yaratık geliyor onlardan. Ee, galiba bilmiyorum.
Ney boş kalıyor?
Bu katman kayası nereden geldi lan?
Evet o vardı oğlum.
Oğlum ya şansıma hiçbir şey çıkmıyor.
Tövbesi.
Ha, oy altın şey geldi.
Elmas, elmas pantolon.
Oha çok değişik bir kılıç gelmiş lan bana. Lucky kılıç.
Yemin et! Göster!
Şuna bak. Elimde şu an ama.
Gözükmüyor.
Lucky kılıç gözükmüyor lan elimde.
Hayır.
Oğlum çok garip.
Hayır. Her şeyim gitti.
<laughs> Oğlum nasıl? Oğlum bu kılıç ne kadar değişik lan.
Oğlum uçamadım. Bana da bir atsana. Ben de gözükmüyor.
Oğlum al, veriyorum kılıcı bakayım. Al. Çok güzel oğlum bu kılıç.
Ha, Lucky.
Versene kanka bana.
Oha. Al kanka sen video çekiyorsun ya.
Ama oğlum bu kılıç...
Al sen gece görüşü yapıyorsun işte.
Oğlum bu kılıçta çok şey gözüküyor. Bayağı bir can falan var.
Gençler.
Al buraya ya, bu senin olsun.
Sen
Boş ver, ben istemiyorum.
Hayır hayır sen kullan, sen video çekiyorsun ya. Bana da çıktı, bana da çıktı.
Aa, tamam güzel.
Oğlum uçuyorum lan bildiğimiz.
O şey şey geldi kanka, gözlük geldi, onu al sen. Gözlük geldi.
Kılıçlarını tıklıyorum. Kanka kılıçlarını tıklıyorum.
Onu al tamam.
Oha kılıç fişek gibi duruyor.
Kılıç falan çıkarsa al sen onu, lazım olacak sana.
Hiçbir şey yapmayacağım, sonra bakacağım çıkan şey. Lan kılıçla kırıyorum, ne kadar saçma.
Oğlum şans blokları bitti.
Ne yapayım?
Az kaldı.
Diğer adaya gideriz. Nasıl gideceğiz oğlum?
Hiç bloklarımız yok.
Var. altmış dört tane bende var.
Al Burak sana şey verdim. Pantolon falan vereyim.
Var var bende.
Ha tamam, var mı sende? Bir daha elmas kazma geldi gitti ama aşağı. Göğüslük gene. Altın göğüslük vereyim mi?
Gerek yok.
Zin.
Altın var kır. Altını kır.
Hadi ama senin kılıcın falan var mı?
Var. Lucky kılıç.
Benim de var.
Aa kanka altmış dört blok gitti. Aşağı düştüm ya.
Oha yukarı gözüküyormuş lan bu Lucky kılıç.
Çok saçma.
Baksana buraya şu an sen bakıyorum kocaman gözüküyor lan kılıç. <laughs>
Ha vallahi da. Ben de öyle diyorum. Oha kılıca bak.
Oğlum bu kılıcı elimizden bırakalım mı?
Yok kalsın. Vaa. Neyler veriyor abi? Oha. Zıplama arttırma yirmi iki altmış dayanıklı.
Buğra hadi blok kanka blok toplayalım. Karşı adalara falan gidelim. Şu an bize bir sürü şey lazım.
İlk kadınların ne alaka abi?
Sabah yapıyorum.
Acaba karşıya... <laughs>
Sabah yaptım kanka ben direkt. Sen neredesin? Ha yukarıda mısın?
Şimdi bu bloğu okuyorum. Ya siktir ya aşağı.
Hadi karşı adalara falan gidelim. Gidiyor muyuz?
Gidemeyiz ki. Blok yok oğlum, blok yok.
Aa, bende T N T, T N T var. Bir tane.
Koy kanka, ne varsa koy.
Tamam. Yardım edeceğim dur sana.
Yok, altın bloğu da koyacağım.
Bekle.
Toprak kıracağım oradan.
Şunda var bende. Elmas bloğu da koyuyorum. Şöyle. Buğra ne yapıyorsun ha? Buğra kanka siz...
İşte bu kanka videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoya on like gelsin gençler.
N- ne videosu dedin kanka?
Yeni böyle ada, adam videosu, güzel bir içerik.
Aynen. Arkadaşlar like atıp abone olun.
Kırma kırma blokları.
Blokları kırmadım kanka. En sandığını kırdım, bir şeyimize yaramaz.
Çekil mi?
Bu arada obsiden geldi ha, portal yapabiliriz çakma bulursak.
Ne? Kaç tane geldi?
sekiz tane.
Harbiden lan. Dört tane blok gerek.
Oğlum zil koyma lan, koyamıyorum blok daha.
Ne? Hayır bende var.
Bu arada biz Lucky Block'la uçarak o adaya gidebilir miyiz? Lucky kılıçla.
Ee, gidemeyiz.
Aynen.
Kılıçla.
Bende başka blok kalmadı. Ha sandık var ama yok olmaz.
Hayır hayır olur olur olur.
Oğlum sandığa blok koyulmuyor ki.
Ne?
Sandığın üstüne blok koyulmuyor ki işte.
Üstüne değil yanına koyacağız oğlum.
İşte yanına, ha yanına mı?
Eğilerek yanına koyabiliyorsun.
Yanına koyuluyor mu?
Bak kanka çek.
Obsidyenleri de koyalım mı?
Sana Minecraft'ı öğreteyim dur. Bak.
Kan- Kanka o.
Tada.
Şey obsidyenleri koyalım mı?
Şu an pek de gerekmiyor. Hayır abi öldüm ya.
Ya nasıl ya aga? Oğlum senin hiçbir şeyin yok ya.
Ya tur yap ya.
Envanteri koru yapsana Buğra sen.
Harbiden abi ya.
Oğlum ya bak neyse sana elmas kılıç vereceğim bir tane al. Bendekilerle idare et şimdilik. Al elmas kılıç. Yerde. Buğra.
Ya tamam şu an elmas kılıç aslında bir şey yaramaz.
Zırh falan veriyorum yere. Dur.
Gerek yok oğlum. Canavarlarla savaşmayacağız ya.
Doğru aslında. Biz niye bu zırhları falan giyiyoruz ki? <laughs>
Şov. Tamamdır şimdi. Ya! Allah'ım ya Rabbim. Neyse en azından envanteri kova vardı.
Oh be. Korktum ben de.
Abi kırma onu kırma koy şuraya. Ondan blok alıyor oğlum.
Şu ağacını, ağacı kırayım mı?
Hayır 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 hayır. Olsun da kır. Oğlum o zaten blok.
Oha karşıda end portalı var lan.
Günaydın ben diyorum ya. <laughs>
<laughs>
Abi bu ne ya? Kırdığımın hiçbiri gelmiyor. Hayır bak. Merdivenin olduğu yeri kırma. Merdiven burayı kırma. Sakın. Şu birinci yeri hiç kırma. Böyle komple.
Tamam.
Ee,
Dediğim gibi kanka işte koyulmuyor demiştim ya.
yok koydum işte.
<laughs>
Neyse bunlar ekstradan blok olsun. iki üç tane blok kalırsa sonra onları koyarım.
Oğlum birazcık düzenli kır lan. Yanlardan falan kır.
Oğlum direkt hayvan gibi tüm lucky blokları kırdık bizim adadaki. <laughs>
Oğlum başka ne yapacak?
Aynen. Bu ara bloğumuz bitiyor ya. Az kaldı blok.
Ağacın, ağaç büyüsü, ağaç büyüse güzel olacak. Ağaç. Bu arada gayet de yaklaştık.
Aynen.
Bir dahaki sefer böyle bir e, Skyblock oynarsam ilk baştan envanteri koru yapmayı unutmayacağım. Oğlum oradakileri kırma abi, kırma ya. Koy şunu. Nasıl çıkacağız biz ya? Lan çekil. Kanka eğil eğil. Düşeceğim sana. Bu arada e, sadece ağacın büyümesi umudumuz şu an.
Aynen oğlum. Hiçbir şey. Sandık koyalım. Ben aslında obsidiyenden var da onlarla portal açarız.
Yok oğlum ya zaten bunu bir kereliğine şey yapacağız oğlum. Bir kere çekeceğiz. Gel koy koy kendine.
Ha doğru. Koyayım, koyuyorum o zaman.
Koy koy. Zaten bir kere çekeceğiz.
Tamam.
Yani bu bir seri değil de ne olsun.
Şöyle koyuyorum.
Yetiyor mu? Az mı? Ne kadar kaldı blok? Oraya.
Üç tane. Üç tane.
Hayır hayır oğlum ne kadar şey. <laughs> Oğlum adaya gelmemize ne kadar.
Ha oğlum bayağı bir var ama şimdi bir de yukarı çıkmak için blok gerekecek.
Yok oğlum. Yok yok onları kıra kıra çıkar.
Ha doğru, mantıklı.
No.
Hı.
Ve tüm toprakları kırdım. Bro.
Evet bitti kanka, artık ağacın büyümesini bekliyoruz.
Hayır.
Yeter mi o topraklar?
on bir tane daha toprak var.
İnşallah şu ağaç büyür.
Ve artı iki tane sandık. Tamam tamam yeter yeter yeter.
Ha, doğru.
Vallahi da yeter.
Bu arada bende kamp ateşi de var ama canımızı götürebilir.
Yok oğlum zaten yetti yetti. Yetti! Geldik.
İşte bu.
Tadam! Sonunda. Gençler işte kurgu olmadığını anlayabilirsiniz buradan.
Aynen. O altın ayakkabı geldi, gördüm.
Evet. Oğlum bir çekil. Dur çekil ha. Dur sana ay pardon sen bak.
Açtım.
Ne var?
Obsidyen var. Buz var. Bir de balkama, balkabağı tohumları var.
Dalga Sinyallerimiz geri geldi. Daha fazla olarak.
Elmas ama bir tane. Yok.
Bre.
Bu arada adam akıllı bir şey gelmiyor, demir kazma güzel. Evet, adam akıllı bir şey.
Buğra al yere e, kask attım bir de gözlük.
Dur. Ee, yok yok bende var aslında. Mert.
Efendim.
Ha, beni ben yapayım mı? Bak. Gel buraya geç. Şimdi beni ben yapacağım. Gel benim.
Ben hemen.
Gel. Beni ben ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum oğlum, oha yani.
Hayır hayır, tam köşeye geç. Tam. Böyle. Beni tam eğilme lan. Menemen bu demek kanka. Yumurta atıyorsun.
Bağır. <laughs> Bağır da on dokuz dakika. Oğlum on dokuz dakika kaldı.
Ne on dokuz lan?
on dokuz dakika olmuş video.
Neyse o zaman gençler biz bitirelim.
Biraz daha kıralım kanka, bitirelim.
Aynen. Biraz fazla oldu yani. Kendimizi bayağı bir kaptırmışız.
Aynen arkadaşlar. Sonra da yayınlanması zor oluyor.
Bu arada, bu arada başka şeyler geldi. Elmas kask geldi. Zümrüt cevheri geldi.
Buğra al, şurada elmas kazma geldi. Onları al.
Vay, zümrüt oldu. Gençler böyle adını şey böyle serverların daha fazla gelmesini istiyorsanız böyle adını falan şey mini game'lerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın gençler.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada videolara kaç like gelsin ve yorumlara ne yazsınlar bunu söylemeyi unuttuk.
On like gelsin videolara şans yazsın.
Aynen. Neyse.
Bayağı da güzel oldu aslında.
Bitirelim artık o zaman. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.